Şu an bunu fark etmedim. Hayır. Anlık böyle bir unutmuştum. Saniye sayıyorum şarkıya. Saat kaç? Bakalım kaç saat kaldı şarkımızın yayınlanmasına. Saat 16. 24. 1'de yayınlanacak. 21 saat kalmış. Tam 21 saat sonra şarkım yayınlanıyor arkadaşlar. Daha doğrusu 12 saatten az kaldı gece. Bu gece Spotify'da şarkıyı dinleyeceksiniz. Keşke böyle olmasa. Keşke ilk yarın YouTube'da dinleseniz. Ama önce Spotify'da yayınlanıyor. Herkes de böyle oluyor. Bu gece Spotify'da dinleyeceksiniz. Saat 00'da herkes hazır olsun. Ben de eğer müsait olursam, evde olursam yayın açacağım. Yayında Spotify'da birlikte dinleyeceğiz. Yarın da klip yayınlanacak. Klip çok güzel oldu gerçekten. Klipte ağlayabilirsiniz. Ağlamak serbest. Bu klipte ve bu şarkıda ağlamak serbest. İsteyen ağlayabilir. Ağlayanlara kızmıyoruz. Dalga da geçmiyoruz. Çünkü gerçekten şarkı ağlatacak bir şarkı. Ben alıştım şarkı çıkartmaya arkadaşlar. Klip çekimleri falan çok hoşuma gidiyor ve klip günleri gerçekten böyle aşırı eğleniyorum. Çok yoruluyorum evet ama aşırı da eğleniyorum. O yüzden böyle bu şarkı çıktıktan sonra bir boşluğa düşeceğim kesin. Çünkü seviyorum yani bunlarla uğraşmayı. Boş durmayı sevmiyorum. Bakmayın ben yoruluyorum falan diyorum ama boş durmayı da seven bir insan değilim gerçekten. Çalışmayı, iş yapmayı, sizin için güzel şeyler üretmeyi falan seviyorum. O yüzden bu şarkıyı hemen dinleyin. Sonra tabii ki de yenisi geliyor. Son şarkımız değil yani. Sadece sıradaki şarkım pop mu olsa yine slow mu olsa orada bir tık böyle bir kararsızım. Slow derseniz hemen hazır zaten şarkım. Hemen bu şarkıdan sonra size ufacık böyle bir spoiler verip dinletebilirim. Hareketli derseniz de bilmiyorum, daha karar vermedim nasıl bir şarkı olsun. Slow olsun. Bir dakika, bunu anket yapmak istiyorum ben şu an. Bunu anketle sormak istiyorum. Bir dakika. Slow olsun diyenler gülene tıklasın. Hareketli olsun diyenler üzülene tıklasın. Slow diyenler gülene, hareketli diyenler üzülene. Birazcık çok sürdüm ama dağılacak zaten.
Hareketli diyen de çok kişi var. Böyle iki arada bir derede kalınca ben kararsız kalıyorum. Herkesin tek bir fikri olsaydı keşke. Bir tane fırın vardı, onu arıyorum. Bir dakika. Hayır. Donma. Yayınım donmasın. Dondu mu? Hep bizim yayınımız donuyor zaten. Annem aradı da arkadaşlar. Meşgule aldım. Mecbur. Özür dilerim anneciğim. Ama yayındayım. Ne yapayım? Öyküyle şarkı. Öyküyle şarkı yapabiliriz aslında. Zaten ilk şarkım Öyküyleydi. Biliyorsunuz. Anne baksana bana uzuyor boyum demişti Öykü. Neden olmasın? Öyküyle de şarkı yapabiliriz. Ama ben Öykü'yü yormak istemiyorum. Yoksa mesela çizgi filmimizi de Öykü seslendirecekti ama gerçekten Öykü daha çok küçük ve ben bu yaşta onu yormak istemiyorum arkadaşlar. Bu tarz şeylerin onu düşünüyorum çünkü şarkıydı, kayıttı. Yani kolay şeyler değil gerçekten. Kayıt alırken mesela bir yerde bir hata yapsa Öykü, aynı yeri 10 kere okutmamız gerekiyor ve o eğlenerek belki bir kere, iki kere, üç kere söyler ama bebek olduğu için ve bazı yerlerde hata yaptığı için aynı yerde 10 kere okuttuğumuzda artık eğlenmiyor yani kayıtta. <clears throat> O yüzden böyle bir sene sonra falan biraz daha Öykü büyüdüğünde ve bebeklikten çıktığında belki şarkı yaparım. Bu sene değil de bir sene sonra. Tırnakların çok güzel. Teşekkür ederim. Ben o kadar sevmedim ya. Bilmiyorum. Böyle çok bu sefer şey yaptım buralarını daha böyle. Ne deniyor bu tırnak modeline? Sivri daha çok seviyormuşum. Onu anladım. Bir daha öyle yapacağım. Böyle yapmayacağım. Bana sivri tırnak yakışıyormuş. Badem tırnak sevmedim yani. Bunun adı badem tırnak. Mehmet abiyle şarkı yap. Bunu çok yazan oluyor. Neden olmasın bir gün. Mehmet de isterse. Mehmet'le neden şarkı yapmıyorsun diye çok soruyorsunuz. Mehmet istemiyor arkadaşlar. Eğer isterse bir gün Bu arada Mehmet'in sesi çok güzel. Şok olursunuz duysanız. Çünkü küçükken hatta şarkıları var. Ama size söylemem ismini. Şarkı grupları varmış. Şu an YouTube'da şarkıları var hatta bir sürü. Annesine yazmış. Çok güzel şarkılar yazmış. Aşk şarkıları da yazmış. Kime yazmış bilmiyorum ama küçükken olduğu için bir şey demiyorum. Sesini duysanız gerçekten beğenirsiniz. Ama ben söyleyemem onun şarkısının adını YouTube'daki. Bana kızabilir. Kendi bir gün söylemek isterse ona sorun, söylesin. Siz de dinlersiniz. Söyleyemem. Vallahi söyleyemem. Söylediğime pişman etmeyin.